Bütün üst bölgeleri, özellikle sınır ötesindeyseniz, fark etmez, sınırın içinde de olabilirsiniz. Terör örgütünün saldırısına göre hazırlık yaparsınız. Yani bu kaçınılmaz bir gerçektir. Siz yani Irak topraklarındaysanız size terör örgütü yaklaşmayacak, bizim SİHA'larımız var falan gibi bir şey düşünmezsiniz. Oradaki askerlerimiz de düşünmez bunu. Ama şöyle bir ortam var. Askerlerimizin, özellikle Dağ Komando Tugayı'nın Hakurk bölgesindeki bulunan yeri yeni temizlik yaparak ilerlenen en uçtaki yer.
Geçici üs bölgesi dediğimiz o mu? Öyle mi anlayalım?
Evet, geçici üs bölgesi.
Tamam.
Gidiyorlar, bir bölgeyi alıyorlar, o bölgeyi temizliğini yapıyorlar. Daha sonra başka bir bölgeye sıçrıyorlar. Yani sonra gelen bir birlik onun üzerinden başka bir üste daha çıkıyor. Birbirini koruyarak giderek temizlik yapılan bir alandan bahsediyoruz. Biz Hakurk'u zamanında hep rahmetle anacağım diyorum ama yani yaşıyor. Osman Pamukoğlu hatırlarsınız sıklıkla söylerdi. Bu da Dağ Komando Tugayı'nın çok önemli Tugay komutanlarından bir tanesiydi. Hakurk bölgesi dediğimiz alan aslında İran, Türkiye ve Irak üçgeninde PKK terör örgütünün en fazla geçişkenliği olduğu ve kendisinin bu alanda hem kaçakçılık, hem uyuşturucu, hem insan ticareti, hem de silah ticaretini yaptığı ve kaynaklarını edindiği ve asla bırakmak istemediği bir alan. Bu alanın özelliği şu: bu alanı temizlemediğiniz müddetçe terörün ana damarlarından bir tanesini temizleyemezsiniz. Burası muhakkak temizlenmeli ve kontrol altına alınmalı. Yani ne diyeyim size? Hakkari'nin güvenliği. Hakkari'nin güvenliğiyle beraber Şırnak'ın güvenliği, Van'ın güvenliği, bunların güvenliğiyle beraber Ankara'nın güvenliği. Öyle söyleyeyim ben size. Yani Türkiye'nin güvenliği sınır ötesinden sağlanmakla ilgili bir doktrin vardı. Ama bu şu değildi. Buraya gidelim kalalım falan değildi. Buraya gidilecek ve bir plan dahilinde, Kandil dahil, şurada bir Gara bölgesi var. Gara bölgesi dahil olarak temizlenip peşmergelere bölge teslim edilip Irak ordusuna teslim edilip çıkılacaktı. Ve bu plan aşamasında ilerleniyor. Yani 2018'den beri, 7 yıldan beri emekle harcanan bir operasyondan bahsediyoruz.
7 yıl.
7 yıldan beri süren, her sene üstüne koya koya gidilen, her sene üstüne emekle gidilen ve bu uğurda gerçekten çok şehit verildi. Yani bu bir plandı, şey değildi. Hani zaman zaman taşı, askeri şeyin, silahlı kuvvetlerin buradaki amacı neydi? Tabii ki terörü bitirmek. Ama hedef, ama başka bir hedef daha var.
Hedef o tabii, evet.
Terörü yerinde bitirmek, kaynağında bitirmek. Yani bize öğretilen, yani bizden daha büyüklerimiz, bu işle ilk uğraşan komutanlarımız ilk söylediği şey şuydu.
Kuzey Irak bir ağaçtır. Bizim Türkiye'de yaptığımız yerler ise dallardır. Biz dalları buduyoruz. Yani geliyor Türkiye'ye bir teröriste çatışıyorsunuz, etkisiz hale getiriyorsunuz.
Doğru. Kökü yani.
Ama dal ana kök burada.
Kök burada.
Kökü burada olduğu müddetçe tekrar eğitiyor, tekrar donatıyor, tekrar eğitim veriyor ve tekrar size gönderiyor. Niye? Çünkü bir yaşam alanı var. Bir teröristin yaşam alanı bu. Peki bu nasıl geldi buraya? Bu Türkiye'nin yaptığı en büyük, en büyük hatayla yapıldı. 1991'de Çekiç Güç Harekat'la yapılarak bu bölgede kimseye ait olmayan bir toprak yaratıldı Amerikalılar tarafından ve Amerikalılar ilk burayı insansızlaştırarak PKK terör örgütünün kucağına verdi. PKK terör örgütü oraya yerleşti ve 1991'den beri de hepiniz hatırlarsınız bölgeye birçok operasyon yaptı. Yani birçok terör faaliyeti icra etti. Biz de operasyonlarla karşıya geçip sınır ötesi operasyonlar yaptık. Şimdi çok tartışılır, çok da denir. Denir ki işte ne oldu arkadaşlar, yani terör için sınır ötesi operasyona gittiğinizde ne elde ettiniz? Ben size şöyle söyleyeyim. Ne elde ettiniz biliyor musunuz? Bir karış toprağınız hiç kimsede değil. Bir karış toprağınız kimsede değil.
Evet.
Tamam, kaybetmeden hiçbir şey anlayamazsınız. Hiçbir şey anlayamazsınız. Bu terör örgütü kaç defa Türkiye toprakları ve Kuzey Irak toprakları dahil olmak üzere belli bir noktaya getirildi. Bunun en büyüklerinden bir tanesi sınır ötesi operasyonlardı. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Birazdan tartışacağız.
Konuşacağız.
Yani teröristle mücadele, terörle mücadele kavramlarının sorumlulukları başka kişilerde. Ben bu 12 yiğit evladın, 12 yiğit evladın hep söylüyorum, teröristle mücadele görevindedir. Onların görevi bununla ilgili. Yani ekstra yükler yüklemeyin onlara. Yani terörün bitmemesinin nedeni teröristin etkisiz hale getirmesi falan değil. Tam tersine. Bugüne kadar en ufak bir ilerleme kaydetmemişse, hatta gerileme kaydetmişse, hala Türkiye'de sıfıra indirebildiğimiz bir dönemi yaşıyorsak terör eylemlerinde, o zaman şunu söyleyelim. Güvenlik Güçleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başarısıdır bu.
Öyle.
O zaman gelelim. Birazdan tartışacağımız konuya gelelim. Nasıl buraya noktaya geliyoruz? İkinci konu. Israrla söylediğimiz bir şey vardı. Siz kendinizi geliştirdikçe, siz kendinizi farklı bir yere götürdükçe terör örgütüne denge sağlayacak silah ve imkan ve kabiliyetleri veren bir, ikinci ve üçüncü ülkeler var. Örnek.
Evet. ABD birinci ülke de. Devamı?
Var bunun gibi hani bir sürü sayarım ben size. Bir sürü sayarım ya. Adını da koyarım. Bunu İran da söylerim yani. İran da söylerim yani.
Yani zaten nokta itibariyle baksanıza yani.
Yani bunu İran da söylerim yani.
Evet.
Yani PKK, PJAK üzerinden ne yapıldığını ben yüzlerce defa söylerim. Hiç adını falan da gizlemem yani. Babamın oğlu değil, benim evlatlarıma hiç kimse kıymetli de değil yani.
Öyle.
Tamam mı? Yani beni ilgilendirmiyor diplomasinin nereye gideceği, ne yapılacağı. Benim evladımı ilgilendiriyor.
Yani dediğim gibi buradaki hikayenin içerisine verilen ekipmanlar. Siz zırhlı araç alıyorsunuz, zırhlandırıyorsunuz araçlarınızı. Bu sefer ne yapıyorlar? İsveç'ten AT-4 en gelişmiş tank savar silahını veriyorlar.
Tank savar silah.
Tamam mı? NATO standartlarında bir tank savar silahına kavuşuyor. RPG'ye değil, tank savar silahına kavuşuyor. Bizim son dönemde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ne verdiğimiz şehitlerin nerede tamamına yakını bu tank savar silahıyla oldu. Tamam mı? Bu tank savar silahıyla oldu. Peki bitti mi? Bitmiyor.
İstihbarat desteği var. Bir sürü destek var da.
Evet, istihbarat desteğiyle beraber bölgedeki bizim birimlerin yerlerini öğreniyorlar. Ve bu yerlerini öğrenmenin istihbarat bilgisini veriyorlar. Yani gözlem vasıtalarıyla iletiyorlar kendilerine. Gözlem vasıtalarıyla iletiyorlar. Başka? Teknoloji transfer ediyorlar. İşte en son Süleymaniye Havalimanı içinde vurulan drone üretim merkezi, kamikaze drone üretim merkezi bir terör örgütünün asla elinde olmaması gereken bir merkezken bulunan yer Amerikalılar tarafından işletildiği düşünülen bir yerdi. Hani helikopterler binmişlerdi ve gitmişlerdi hatırlarsanız.
Evet.
Helikopter kullanan PKK'lılar vardı ya. İşte tam orasının merkezi orası. Şimdi buraya yakınlığı ne kadar? İşte yukarı doğru çıkın. İstikamet Hakurk'un bölgesi ve yukarısı.
Hakur.
Bitti mi? Bitmedi.
Bitmiyor.
Bu sefer ne veriyorlar? Bu tip hava şartlarında normal düzenli orduların terör faaliyetlerinde kullanılan teröristlerden farkı nedir biliyor musunuz? Ekipmanları her türlü hava şartlarında bulunmaya ve kullanılmaya hazırdır. Örnek, benim askerimin elinde termal kameralar vardır.
Evet.
Termal kameralarla siz isterse hava sıfır olsun şeyi görürsünüz.
Görüş sıfır olsa bile mesafe.
Yaklaşan birilerini görürsünüz. Ama bunu terör örgütü silah ve ekipman olarak ve silah ve tesisat olarak şu anda tamamını bu çatışmalarda kullandı. Helikopter verdiler, helikopterleri var, zırhlı araçlar verdiler, havan silahları, tank savar silahları hepsini verdiler. Bir vermekler F-16 kaldı. F-16'da verince zaten hani sorun kalmayacak. Zaten sorunu, ama şöyle bir şey var bakın. Bu konuşma, bu söylediklerimizin tamamı içerisinde hepimize düşen sorumluluklar var. Benim burada ısrarla ve ısrarla her programda en azından bir 10 dakikamı bu konuya eğmemin sebebi buydu.
Biz de işte buradaki üstadlar, maliye, muhasebe, işte ne diyeyim, Nedim, gazeteci takip ediyor. Ben de başka bir şey takip ediyorum. Ben de terör örgütünün elindeki ekipman ve malzemeyi takip ediyorum. Evet. Bu ekipman ve malzemeyi nerede kullanabileceğini takip ediyorum. Ve o takipler sonucunda ısrarla söylediğimiz şey oydu. Donatıyorlar diyorduk. Bakın özellikle kötü hava şartlarında kullanmak için verdikleri ekipmanlar var diyorduk. Şimdi sizin en uç bölgeniz burası. En uç. Hani bu arkadaşlarımız tabiri caizse kalenin hisarındaydılar. Yani memleketin kalesini düşünün. Kalenin en ucundaki hisardaydı bunlar. O hisarın tepesindelerdi. O hisarın tepesindelerdi. O hisara saldırdılar. İçeride bir yere saldırmadılar. Hisara saldırdılar.
Evet.
O hisara saldırdığınızda siz kalenin ortasında yaşayanlar, tamam mı?
Doğru.
Hiçbir şey hissetmezseniz iki gün merak etme, sizi de orada tutturmazlar. Sizi de orada tutturmazlar. O hisar sizin eviniz kadar kıymetliyse siz kıymetlisinizdir. O hisardaki yer kadar. İşte o yüzden ısrarla söylüyorduk. Diyorduk ki bakın arkadaşlar, yani PKK terör örgütüne Amerika 40 bin 50 bin silah veriyor dediğimizin hikayesi bir hikaye değil, bir siyasi söylem değil. Ekipmanlara ve malzemelere bakın. Üzerindeki mühimmattan öte teknoloji benim için çok daha önemli. Nasıl ve nerede kullanılacağını biliyoruz çünkü yani. Onları şu anda görmeye başladık. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii biz her defasında söylüyoruz. Biz şehitlerimizin yaptıklarını <clears throat> maalesef bu olaylardan sonra isimleriyle anıyoruz. Ama orada binlerce askerimiz üs bölgelerinde ve bu üs bölgeleri şöyle değil. Yani elektriği var, işte, sıcak suyu var, işte yemekleri pişiyor, sıcak ekmek yiyorlar, işte çok da rahat bir şekilde ranzalarında uyuyorlar filan gibi bir şey hayal etmeyin. Evet, o kurula kurula ileri doğru gidiyor ama bu öncü dediğimiz geçici üs bölgeleri kurulduğunda aylarca maalesef ve maalesef en zor şartlarda görev yapıyor. Tabii biraz hani tamam silahlı kuvvetler mensubuyum, evet, ama o Tugay benim Tugay'ım.
Öyle mi?
Benim görev yaptığım Tugay o Tugay'dı. Hakkari Dağ Komando Tugayı. Zaten görevi de zaten sınır ötesi operasyonlar için bulunan Tugay'dır o.
Görevi.
Şimdi o Tugay'ımız belli bir alanın sorumluluğunu ve o alandaki bütün operasyonları onlar yönetiyorlar. Ve o Tugay'ın taburları ve oradaki gözübek arkadaşlarımız görevlerini ifade ediyorlar. Şimdi şöyle düşünün. 2000 metre, ortalama 2000 metre orada şu anda yükseklikler. 2000 metre civarında.
2000 metre.
Evinizdesiniz. 2 dakika elektrik kesiliyor. Hayattan kopuyorsunuz değil mi? Hayattan kopuyorsunuz yani. Öyle değil mi? Veya dışarı çıkıyorsunuz, 2 dakika yürüyorsunuz. Yüzünüze 2 tane kar tanesi çarpıyor. Böyle bir sarsılıyorsunuz değil mi? Soğuktan falan sarsılıyorsunuz değil mi?
Titriyorsunuz vesaire.
Veya işte ne diyeyim, herhangi bir yere gidiyorsunuz. Bir ihtiyacınızı alacaksınız. Bulunduğunuz yerdeki ihtiyaçlarınız tam karşılaşmadığınızda yemeğiniz soğuk geldiğinde falan böyle şey yapıyorsunuz değil mi? Böyle bir hepimiz sinirleniyoruz değil mi? Ben hep dediğim şey bu işte. Bu delikanlıların şu anda yaptıkları görev alanındaki faaliyetleri her gün hatırlanması gereken bir faaliyet. Her gün adlarını biz rica ediyorum şeyde anmayalım ya. O yüzden her defasında söylüyorum yani. O çocukların da sevdikleri var. O çocukların da anaları babaları var. Onların da vatanla ilgili bir sürü şeyleri var. Gelecekleriyle ilgili bir sürü ihtiyaçları var. Arzuları var. Yani şehit oldular diye mi meclis hatırlayacaksınız? Şehit oldular diye mi bu ülkede bu ülkenin aleyhine çalışanları hatırlayacaksınız? Şehit oldular diye mi Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptıklarını hatırlayacağız? Yok. Benim askerlerimin, binlerce askerimin karda, kışta, kıyamette, benim memleketimde olmayan dağlarında korumak için bulunduklarının nedenini soracaksınız önce. Bu nedeni sorun ya. Bu çocuklar orada niye duruyorlar arkadaşlar? Niye duruyorlar ya? Neden? Bu neden işte. 12 şehidin öncesinde şu nedeni sorun. Benim neden binlerce askerin İran topraklarında bulunmak zorunda kardeşim? Neden arkadaş ya? Neden?